Gülümse çekiyorum Burak. <laughs> Hayır, resim değil, video.
Videoya gülümsedim.
6. ders. Burak'la birlikteyiz. Burak biraz gazı bırak falan diye. <laughs> Yok yok, şaka yapıyorum. Devam edebilirsin Burak.
<laughs> Hocam şu an size her söylediğiniz ciddiye alırım ona göre.
Ya eyvallah, aldığını biliyorum, evet.
<laughs>
Ciddi aldığını biliyorum. Onun için ben birden hemen söyledikten sonra vazgeçtim. 6. dersimiz ama Burak 6. kattan aşağı bakıyormuş gibi değil mi öyle? <laughs> Hani 6. ders gibi değil. Çok iyi. Alışabildik değil mi sonunda?
Alıştım alıştım hocam.
Eyvallah.
Var elbette tabii daha eksiklerim olduğunu biliyorum ama.
Biz yandan geçen arabaları çekiyoruz yalnız. Öyle. Eğer her kim diyecektim ya, erkeğim dedim böyle. Her kim Burak araba kullanıyor biliyor mu diye düşünüyorsa Burak artık araba kullanıyor.
Oh yeah.
<laughs> Çünkü böyle veciz bir söz oldu değil mi?
Atalarımız ne demiş? <laughs>
Burak araba kullanıyor. Devam Burak, hadi bakalım. Biraz gidelim. Ben Burak'a şöyle diyeyim, 20 kilometrelik bir mesafe verdim yarım saat için. Yani o mesafeyi yapacağız şimdi. Başlamışsın bile Burak yol yapım çalışmasına. Yani ben yol yapacağız dedim ya.
Evet tabii. <laughs>
<laughs> Yok tabii. Evet. Biz böyle şeyler Burak'la böyle birbirimizi buluş böyle yani ders olsun istedik böyle bu şekilde.
Tam
6. derslerimiz hemen hemen böyle oluyor bizim. Hı?
laf tam yerine oturdu hocam.
Evet. Yani yol yaptın ya. Sen köprüyü yıkmışsın ama yolu yapıyorsun ya.
Yol, su, elektrik bizim işimiz.
Şimdi hava alanı kavşağı. Şimdi burada sağdan girelim. Mümkün ise. Daha yumuşak. Take it easy. Güzel. Sağından sağından girelim. Burak böyle ben de bazen videoları izlediğimde bu adamların hepsi araba kullanmayı biliyor ya zaten. Yani <laughs> hoca yanına oturtuyor adamları, kullandırıyor, konuşuyorlar gibi geliyor değil mi? Sana hiç öyle geliyor mu? Ha, sen belki ders yaptığın için oradakileri çok real görüyorsun ama sen bile inanmıyorsundur.
Yani evet.
Yok ya o biliyordur, bir ben bilmiyorum falan.
Açıkçası öyle geliyordu. Ben şöyle söyleyeyim. Ben hayatımda araba kullanmadım. 38 yaşındayım ve işte 6. saatimiz.
Güzel. 38 yıl içerisinde 6 saat araba mı kullandın? 6 değil, çarpı 2 ama 12 değil mi?
Evet işte bu da yani 6.
O da var. 6 saat.
ders diyelim.
Ha, 6. ders evet.
Evet. Ve bu da 6.'sı işte.
Evet.
Ama işte şunu diyorum. Ekranlarda bu böyle görünmüyor. Sanki fantastik. Çok güzel. Aslında bu hızlarda o ışıklarda durabilmek biraz zordur. Ama biz ışığı biraz sonradan fark ettik değil mi?
Evet.
Sonradan değil, sarı yakınken yandı.
Yok, fark ettim.
Aslında o tip durumlarda geçebiliriz sarıysa. Sorun yok.
Evet, çok yakındım.
Aha. Biz hatta dururken. Neyse güzel, süper yani, önemli. Oradaki dikkatin falan önemli. Evet.
Yani arkamda da kimse görünmüyordu, o yüzden durdum hocam.
<laughs> Yok yok, iyi yaptın, bravo. Biraz da manzarayı çekelim. Burak gidiyor yani, problem yok gerçekten. Burak araba kullanıyor. Yani merak eden herkes için yok. Çünkü Burak dedi ki bana inanmıyorlar. Dedim mi öyle bir şey ya? Demedim mi? Yok zaten izleyenler biraz bağırdı ya araba zaten hala kullanamıyor falan dedi <laughs> diyorlar.
İşte ben de o sesleri duydum, hemen 3'e attım.
Güzel güzel, hayır hayır. Yeni başlayanlar için bence yani İstanbul trafiğine evet birini daha kazandırdık <laughs> inşallah.
Artık.
Ya ehliyet sonrası çünkü çok fazla insan araba kullanamıyor. Yani o problemi yaşayabiliyor. Biz elbette ki seninle bu trafikteki ilk dersimiz değil. Biz değil mi?
Evet.
Bundan hariç 2 ya da 3 tane daha trafikte ders yaptık. Daha yoğun trafiklerde.
Evet, yani eğitim alanı dışında hocam bu 3. trafiğe çıkışımız.
Ama işte bu trafikle olan irtibatı, trafikle olan uyumu, intibakı her neyse adaptasyonu güçlendiriyor. Yani sen bir sürücü olarak ben daha önce buralara çıkmıştım, ben trafikte araba kullanmıştım hani diyebiliyorsun. Bunu demek çok farklı bir şey. Sadece alanda araba kullanmak işte bunu sağlamıyor maalesef. Ya ben hiç E5'e çıkmadım diyor birçok öğrenci mesela, İstanbul'da yaşayanlar. Ben araba kullanıyorum ama E5'e hiç çıkmadım diyor mesela. Korkuyorum diyor gerçekten. Çok var mesela böyle. Sokak arasında kullanıyor. Aslında zordur sokak arasında kullanmak ama diyor ki ben E5'e çıkamam.
Bence de. Yani
Korkuyorum diyor. Halbuki E5 daha kolay. İşte bunu baştan görmek lazım.
dar yerde kullanmak daha zordur bence de.
Evet.
Biz soldan mı devam edeceğiz hocam, sağdan?
Aynen bu şeritten devam edebiliriz.
Tamam.
Aynen şeridini hiç bırakmadan devam edebiliriz. Bu sanki sağa gidiyormuş gibi görünüyor ama hayır.
Evet, anladım.
Devamında şöyle yapalım. Biraz da biz küçük görünelim değil mi? Hatta biz biraz bir süre hiç görünmeyelim. Burak hala devam ediyor.
<laughs> Hala kullanıyor.
Neredeyiz? Dünya Ticaret Merkezi. Dünya mı? Dünya Ticaret Merkezi, evet. DTM. Teşekkür ederim.
Yeşilköy'e geldik.
Evet. Çok enteresandır. Buralar da havaalanına bağlıymış herhalde. Enteresan bir şekilde. Öyle mi? Bana mı öyle geldi? Şurası mesela sol taraf, evet.
Türk Hava Yolları'nın burada şeyi var, ofisleri var.
Ha tamam, o yüzden işte değil mi? Ondan ben yani bağlıymış derken.
Buraya da uçak park ediyorlarmış hocam.
<laughs>
Sağdan mı gidiyorum ben?
Bu şeritten devam.
Tamam. Aa, evet. Ben yine aynı yanılgıya düştüm.
Değil mi? Apex. Şimdi baktığın zaman orada çizgiler görünmüyor. Çok enteresan. Sanki düz sağa doğru gidiyor.
Evet.
İşte orası sağ, burası düz aslında. Çok enteresan. Ama bizi düz karşılayan sağ taraf değil mi?
Evet. Aynen.
Buyurun diyen aslında sağ taraf ama değil.
Kollarını açmış bekliyor ama kanmadık.
Ya, yemedik. Son anda da olsa fark ettik. Yani. Başaramayacaksın. Bizi yenemeyeceksin. İstanbul'un yolları falan yani. O karikatür geliyor aklıma değil mi?
<laughs> Abi burası İstanbul değil, Bursa.
<laughs> Bursa. Benim sana anlattığım da komikti ama. <laughs>
<laughs>
Abi yanlış yere geldin değil mi Bursa'ysa?
Sağdan mı?
Sağdan zahmet.
Yine
Bu arada sanki arabayı ben kullanıyormuşum gibi değil mi burada? Ha işte. <laughs> Burak yer değişti. Araba giderken helikopterden helikoptere geçerken şarjör değiştirmek gibi bu. Araba giderken yer değiştirdik biz.
askerlik hatırası.
<laughs> Biziz. Ama bazen öğrenciler şey soruyor. Hocam diyor sağda mı direksiyon? <laughs> Hani ben konuşuyorum ya, hoca da bir orada ekranda sağda göründüğüm için sağda mı direksiyon diyorlar. Hayır, solda hala. Ters kamera olduğu için, yani ters açı olduğu için dolayısıyla ne deniliyor buna? Şeyde ters açı.
Soldan
Sol, evet. İşte ters kamera. O yüzden biz de camları kapatmadık ya, daha doğal oldu böyle.
Evet. Bol bol rüzgar efekti oldu.
Saçlar da uçuştu. Bu arada benim fotoğraflarımı Burak çekiyor. Daha yavaş gidelim. Burak benden sonra bir sağdan gideceğiz daha.
Sağdan.
Daha yumuşak. Benden sonrası kalmadı. Bu yayından sonra Burak yokmuş. Zafer de yok. İkisi birden.
Allah korusun.
Bayağı sen gaza geldin çünkü arkadaşlar görmüyor da bir 70-80'le gidiyoruz. Ben adayda çok alışkın değilim o hızlara. Kendimde de alışkın değilim. Çok korkarım ben hızdan. Arkadaşlar çok samimi söylüyorum. Hayır, hız yapmaktan, adayın hız yapmasından falan değil. Ben kendim de hız yapmaktan korkarım. Yani bir yer, burası mesela 80 ise ben en fazla 80'le giderim. Yani 81'le gittiğimi gören yoktur çok fazla. Sevmiyorum yani. Sen seviyor musun bilmiyorum. Seviyor musun?
Valla ben bisikletle hız yapmayı daha çok seviyorum.
Değil mi?
<laughs>
Ama daha böyle etrafın açık ya, ondan olabilir belki.
Evet, aynen.
Bir de hakim olduğum bir durum tabii. Düz mü hocam?
Hakim olduğu bir durum, omzunu çıkardı geçen hafta.
Evet.
Çok hakim. <laughs> Hakim olamasan ne yapacaktın?
Hakim, savcı.
<laughs> Harbi hakim. Arkadaşlar videomuzun zamanı yine bitmek üzere. Sizlere iyi dersler diliyorum. Biz 6. ders itibariyle hem böyle bir işte trafik, yani çok fazla ders anlatmadan bu sefer böyle olsun istedim. Tabii Burak da öyle olsun istedi. Böyle cebren bir şey olmadı, zorla değil. Böyle bir ders olsun istedik. Yani biz bazen eğleniyoruz, bazen gülüyoruz ama dersimizi de yapmaktan geri durmuyoruz. Derslerimizi de yapıyoruz. Sizlere iyi dersler diliyorum. Videoları takip eder, kanalı tavsiye eder ve paylaşırsanız sevinirim.